Merhaba arkadaşlar, ben Enes, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Skywars oynuyoruz. Tek başıma oynuyorum. Adam bulamadım. Gecenin 8'i. Ay gece değil. Akşamın 8'i. Gece işte. Ha işte. Karıştırıyorum ben. Neyse. Yeah. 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 Nerede lan bu şey? Ha. Oo. Tamam. Arkadaşlar bu arada 10 dakikadan çekiyorum, nedeni Bandicam sınırını açıyor. Yani başka bir tane video çekme programı bulursam onunla çekeceğim yani. Bandicam biraz dandik gibi. Şöyle. Tamam, daha iyi. Aynen, daha güzel oldu bu. Atlarsın ölürsün falan. <laughs> Yani yavaş gitmen lazım biraz. Evet. Şuradan atlarsam atlayabilir miyim? Şansımı deneyeceğim. Tamam, geldi. Benim artık şey yapma lafım ana. Adam bana ok atmış. Ha, ok değil de. Bir elle vurmuş gibi. Gel lan. Oha, uçtu lan adam. Bildiğin uçtu. Hay şerefsiz. Hem kim olmuş hem de ilk açmış. Hekim babasını açmış sağa. Oha! Bana bakın. Zırhım gelmemiş. Oh, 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 bir görebiliyor musun? Neyse o zaman. Falan. Tamam. Arkadaşlar abartmaya gerek yok. Şu maraton şeklinde direkt gireceğiz. Bakalım kimler var. E tamam. Aa, benim arkadaşlar en güzel takım arkadaşım vardı daha demin. Time. Adamla birlikte çok fazla adam kestik. Ya adamla birlikte. Video. Başlıyor. 2 dakikada biraz uzun sürsün o. Hadi lan. Gelmesin adam, beni kesmesin. Arkadaşlar noobluğumu gördünüz zaten. Noob'u da ara sıra kazanabiliyorum. Nasıl adam yardım ediyor. Adamı düşürüyor, ondan sonra ben clean up'ta adam kesiyorum işte. Kesebilecek haldeyiz. Tamam. Kesebilecek haldeyiz. Lan ben bunu niye almıyorum ha? Arkadaşlar bu arada şöyle oynuyorum. Küçük ekran. Yani küçük ekran alışmadığım için fazla güzel oynayamıyor olabilirim. Böyle blok falan kötü yapıyorum.
Yayı düzgün alsam ya. Falan filan. Adam saklandı lan. Ana. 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 Ölüyor. Aşağı atıyor lan. Yalan. Yalan atıyor falan. Oltalar mı? Falan. Gel la. Gel la. Gel la. Atlamıştım ben bir kere bir yere. Adam şey... Vay vay vay, gizli gizli yol yapıyor. Ben F5'e böyle bakam. F5'le bakıyor olabilir diyor. <laughs> Adam kendisi düştü lan. Tamam. Bebekleşmeye gerek yok. Okuma harcamayacağım. Bitti lan. Neyse. Neyse, oha adam gelmiş. Hemen onu Katniss'mem lazım. Katniss falan. Katniss yapamayacak kadar okum yok ki lan. 8 tane. Katniss ben 20 okla yapıyorum. Hatta ben hayatımda bir kere Katniss yaptım. Aynı durumda değiliz çocuğum. Sen de team olacağım. Bir şey yazamıyorum bu arada. Arkadaşlar bunu bilmiyorum ben de. Geber. Arkadaşlar oyun sesini full kapadım. Çünkü sesim pek gelmiyordu. Arasında videolarda. Siz bunu demediniz. <laughs> Kendim uydurdum. Neyse boş ver. Neyse boş verin benim yalanlarımı. Neyse mal gibi fotoğraf çektim. Şimdi şu ev. Gel lan sen kesmeye geliyor. Lan lan koydu salak. Aşağı düştü. Tamam. Ölmeyeceğim ki za. Ölmeyeceğim ki, ölmeyeceğim ki. Za za za. La öleceğim galiba. Evet aynen öleceğim. Aa! Oo! Şimdi adam gelir beni keser diye korkuyorum. Adamı aşağı attım. Aa bir tane solum var. Tamam. Sol işim GG. Bir adam 3 kill lan. Kaç adam kestim? Hiçbir fikrim yok. Bir adam aşağı düşürdüğümü hatırlıyorum. Diğer adamı da kestim. Diğer adamı da hatırlamıyorum neyi. Aa 3 kişi kalmışız lan. 2 adam kesmem yeterli. Adam öyle gelmişti herhalde. Çeviklik 3 lira. Bu elmas lan bu. Ah! 5 yok. Ya büyülü elmas kılıç yapamaz mı? Abi ya keşke bir tane teamim olsaydı. Arkadaşlar yeterince like gelirse bu seriyi Ozan'ı da alacağım ve full elmas oldum. Bunu derken. Aa değilmişim. Ana. Yalan. <laughs> Ha tamam. Elmas bot. Neredeyse full elmasım var. Neyse. Biraz sesim kısık çıkıyor çünkü hastayım. Hasta olduğum için de bok iğrenç görünüyorum için de facecam yapmıyorum. Niye? Tipe bak. Tipe bak. Neyse. Lan adam blaze yaptı. İki adamla aşağı düşürdüm. Diğer adamı bilmiyorum. Üç adam kaldık. Biri ortada. Lan bu Blaze de 2 saat bana sıktı lan. Ya şuna sık. Şu salağa sık. Şu mala sık. Tamam. Tamam. Oh, ben o yaylıyor. Yaylamak ne lan? Okluyor. Oku bitti salağın. Hemen bitti lan. Hemen mi bitti? Hop. Ha bu sönmüyor. Heh. Ama ben de yandım lan. Zırhlarımın süresi bitmez. Ölmedim. Ay arkadaşlar çok pardon. Giydim. Lan kar yanıyor. Ha. Salak Blaze yaratmış. Aa alttan geliyor salak, ben bunu görmedim sanki. <laughs> Tamam olta atacağım artık belki buraya. Alttan gelmesini beklerim ben de. Adam kazıyormuş onca zamandır. Çok mu? Aa su oldu. Neyse. Buraya geldik temizlemem. Bir de yukarıdan yol yapacak bu terbiyesiz. İt. Lan. Lan. Sesler yerlerinde. Normal. Takmıyor ki buna. Oha vuramıyorum. Oha. Oha. Oha vuramıyorum adama. Yuh. Arkadaşlar birazdan bölümü bitireceğim. 7 dakika biraz kısa sürdü. Önce bir sol açacağım. Sol açana kadar. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Skycage çıkardım. Hatta burada yazıyor. Adamın skin'i ne lan? Ana. Neyse. Arkadaşlar bitiriş yerim yok. O yüzden ben parkurda bitireceğim. Parkura gidiş... Lan. Neyse. Bir de şey yok. Biri girdi adam. Adam haberi girmez. O da baskını. Arkadaşlar ne kadar bu ne kadar iğrenç. Tamam, bitiriş yerim. Checkpoint 5.
Arkadaşlar şunu böyle yapayım. Arkadaşlar serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Nasıl kapanıyor? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Böyle yapamayacaktım ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.